Değerli Pendikliler, Pendik ilçesi hükümet konağındayız. Biliyorsunuz hükümet konağımız görkemli bir bina olarak yapıldı ve başta kaymakamımız olmak üzere kaymakamlık ve diğer birçok birim buraya taşınmaya başladı. Bu konuda Sayın Kaymakamımız Osman Tunç'la birlikteyiz ve geldiği günden beri ilçemizde büyük ilgi gören, belediyeden, sivil toplum kuruluşlarıyla, halkla, vatandaşla kapısı her zaman açık olan çok değerli bir kaymakamımızla birlikteyiz. Osman Tunç'a bu konuda çok teşekkür ediyorum. Bizi de kabul ettiği için bu röportaj için. Şimdi kendisine sormak istiyorum. Sayın Kaymakamım, hükümet konağımızı Pendiklilere tanıtır mısınız?
Tabii memnuniyetle. Önce şunu söyleyeyim, ben yaklaşık 25 senedir kaymakam adaylığıyla birlikte bu mesleğin içindeyim. Benim de bugüne kadar gördüğüm en güzel hükümet konağı oldu. Hakikaten çok şık, görkemli, sizin de ifade ettiğiniz gibi. Aydınlık, pırıl pırıl, böyle ferah bir hükümet konağına sahip olduk. Pendik buna layıktı. Pendik'te yaşayan insanlar buna layıktı. Böylesi güzel bir hükümet konağı yapıldı ve faaliyete geçtik. Ben bu hükümet konağında çalışan memurların hükümet konağının kendi üzerlerinde oluşturduğu tesiri gördüğümü söylemeliyim. Hakikaten memurlar da böyle güzel bir yerde çalışıyor olmanın verdiği böyle bir huzurlu, keyifli çalışma ortamı ve bunun yüzlerine aksetmelerini ben görüyorum. Yani ilk günlerden bunu hissetmeye başladık. Biz kaymakamlık olarak da ayrıca İçişleri Bakanlığımızdan temin ettiğimiz ödeneklerle tüm personellerimizin çalışma masalarını da yeniledik. Yani çalışma koltuklarından tutun, işte misafirlerini ağırlayacakları koltuklara kadar. Yine giriş boşluklarındaki, merdiven boşluklarındaki lobilerdeki koltuklara varıncaya kadar hepsini de yenileyeceğiz. Gerçekten böyle klasik anlamda bir hükümet konağı gibi değil de gelen vatandaşların da çok huzurlu olacağı bir hükümet konağı halinde işlevini sürdürmesini de istiyoruz. Bunun üzerinde titizlikle duruyoruz. Bir estetik, genel görünümdeki bir şıklığı muhafaza adına da ciddi bir hassasiyetimiz var. O yüzden estetiği bozacak kurumsal talepleri de kabul etmiyoruz. Genel estetiğin muhafazasını da sağlamaya çalışıyoruz. Tabii bu bizim memurlar açısından ve içten dışa bakışımız. Şunu unutmamak lazım, bizim varlık sebebimiz hem buradaki kamu görevlilerinin hem de hükümet konağının inşa sebebi hizmetten yararlananların, yani Pendiklilerin çok rahatlıkla ulaşabilecekleri ve güler yüzlü ve ferah bir ortamda hizmet alabilecekleri bir hükümet konağına kavuşmuş olmaları. Asıl bu hükümet konağı bence Pendiklilerin hak ettiği bir şeydi ve buna da en fazla ziyadesiyle Pendiklilerin sevineceğini tahmin ediyoruz. Şimdi hükümet konağında kaymakamlık olarak biz varız. İlk önce biz geldik, yerleştik kaymakamlık ve yazı işleri kadrosu olarak. Biz 4. katındayız. Bu katta Tarım Müdürlüğümüz var. Bizden başka. Onun altında 3. katta tamamen 3. katı Tapu Müdürlüğü'ne ayırdık. Tapu Müdürlüğü bilirsiniz, Pendik Tapu Müdürlüğü İstanbul'da en yoğun tapu müdürlüklerinden bir tanesi. İlk birkaç tapu müdürlüğünden bir tanesi. Geniş, ferah bir alan oldu Tapu Müdürlüğü için. Eski binadaki Tapu Müdürlüğü'nü sizler de biliyorsunuz. Bütün Pendikler de biliyor. Hakikaten çok sıkışık, çok yoğun.
Kadastro'da birlikte mi Sayın Kaymakam?
Kadastro da yine bizim hükümet konağı binamızda. Onlar bir alt katta. Yani arşiviyle, bekleme bölümleriyle tapuya çok geniş bir alan sunduk. Vatandaşlarımız burada çok rahat bir ortamda hizmet alacaklar. Bir alt katta, ikinci katta kadastro şefliğimiz var. Tüketici sorunları hakem heyetimiz var. Ve mal müdürlüğümüz var. İkinci katta onlar var. Yine burası da aynı şekilde eski tüketici sorunları hakem heyetinin olduğu yeri düşünürseniz kıyaslanmayacak kadar güzel bir ortam sunulmuş oldu. Birinci katta da nüfus müdürlüğümüz var. Nüfus müdürlüğü de yine yeterli bir alanda, özellikle gelen vatandaşların da rahatlıkla hizmeti alırken ve bekleme durumu söz konusu olduğunda rahat bekleyebileceği alanlarıyla birlikte güzel bir hizmet sunma mekanına kavuşmuş oldular. Giriş bölümünde ise yeni kurulan bir göç idaresi birimi var ilde. Ona bir bölüm verdik. Yine orada PTT'ye de muhtemelen bir bölüm sunacağız. Bu hükümet konağımızın bir U gibi düşünelim. U'nun bir tarafı Sağlık Müdürlüğü, diğer L kısmı da hükümet konağı gibi düşünülmüş. Bu L kısmının giriş bölümünün ilk giriş zemin katlarında, yani dış taraftan girişini vereceğimiz bir Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na ait ettiği, vakfına tahsis ettiğimiz bir bölümümüz daha var.
Diğer tarafta ise U bölümünde, sağlık bölümünde biz oraya ilçe sağlık müdürlüğümüzü, toplum sağlığı merkezimizi, aile hekimliğini, 112 acil servisini de aldık. Bunun yanı sıra ilave olarak Pendik'te bulunan sosyal hizmet merkezimizi de oraya aldık. Yani bizim kamuya ait birimlerden sadece Milli Eğitim Müdürlüğümüz eski yerinde devam ediyor. Bizim çıktığımız kaymakamlığa ait yer de Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ait olacak. Onlar da geniş bir şekilde orada hizmet vermeye devam edecekler. Hükümet konağında yine normal hükümet konaklarında pek görmeye alışık olmadığımız bir konferans salonumuz var. Yaklaşık 150 kişilik bir konferans salonumuz. Yine bir yemekhane bölümümüz var. Orası şu anda dışarıdan yemek satın alıp ikram etmeye uygun. Ama belki küçük bir şeyle, çalışmayla orada da yemek pişirilebilecek bir hale getirilmesi mümkün. Bunun da planlamasını yapacağız. Yani geniş alanları, mekanlarıyla bir galeri boşluğuna balkonlardan çalışanların bakabileceği ve o galeri boşluğunun zeminine de kapalı alanlarda yetişecek bitkilerden yerleştirip onları orada canlı bir şekilde tutacağımız, yani bir bahçeye bakar gibi hem memurların zaman zaman hem vatandaşın bakabileceği bir başka örneğini çok görmediğimiz bir hükümet konağımız oldu. Yine ana giriş, vatandaşın giriş kapısındaki o geniş boşluğu da biz çeşitli sosyal faaliyetler için kullanmayı düşünüyoruz. Özellikle de okullarımızdaki öğrencilerin çalışmalarının sergilendiği böyle bir mini sergi alanı gibi de kullanmayı düşünüyoruz. Bu anlamda da farklı bir işlevi olacak. Yani hükümet konağımız hakikaten Pendik'e geç kazandırılmış bir hükümet konağı olmakla birlikte hak ettiği güzel bir hükümet konağına kavuştuğunu söyleyebiliriz Pendik'in. Tabii bu hükümet konağı İSMEP marifetiyle yapıldı. Valiliğin kullandığı bir fon bu. Bu konuda ciddi çabaları olan insanlar var. Giden valimiz Hüseyin Avni Mutlu Bey, şu anki valimiz Sayın Vasip Şahin Bey. Bu hükümet konağı projesinin hayata geçmesinde, devamında ve bitirilmesinde ciddi ciddi katkı sahipleri olanlar. Ben ilçe kaymakamı olarak şükranlarımı arz ediyorum. Yine Bu projenin hayata geçmesinde Sayın Milletvekilimiz Erol Bey'in katkıları olduğunu ben bizzat kendim biliyorum. Belediyemizin her türlü desteğini aldık. Ben bu anlamda katkı sunan herkese Pendik adına teşekkür ediyorum. İnşallah burada güler yüzlü bir devlet görmelerini istiyoruz vatandaşımızın. Binalar bu anlamıyla çok güzel hükümet konağımız ama binayı güzelleştirecek olan içinde çalışan insanların işini severek yapmaları. Bunun temini için de zaten biz sürekli duyarlı olmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Pendik'e belirttiğiniz gibi yakışan bir hükümet konağı oldu ve Pendikliler de çok mutlu. Biraz geç oldu dediğiniz gibi ama hakikaten güç olmadı. Çok güzel bir bina oldu. Estetik olarak da yakıştı. Yer olarak da konumu çok uygun. Her yere ulaşabilir bir nitelikte.
Ulaşılabilir bir yer, evet.
Metro istasyonu yanına gelecek. E5 yanından geçiyor. Buradan çeşitli hatlar, minibüsler, taksi durakları vesaire çok güzel bir çevre olacak. Tamamen her şey bittiğinde, oturduğunda çok güzel bir muhit olacak ve hükümet konağı çok güzel yakışacak Pendik'e diye düşünüyorum. Emeği geçen herkese bize teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sağ olun. Efendim, 2016 yılına yaklaşıyoruz. 2015'in son günlerindeyiz. Pendik'te 2015 yılını değerlendirir misiniz? Nasıl geçti? Ve de 2016 yılında da Pendiklilere ne dilekleriniz var? Neler söylemek istersiniz?
Evet, yani Pendik tabii gerçekten bir İstanbul ilçesi. Yani büyük bir ilçesi İstanbul'un üstelik. Ama buna rağmen tamamen böyle bir İstanbul yoğunluğu yaşanan bir ilçe değil. Biraz Anadolu tarafı var Pendik'in. Bunu hepimiz görüyoruz. Sizler daha iyi biliyorsunuz. Çok daha eski Pendikli olarak. Böyle Anadolu atmosferi, Anadolu havası, Anadolu ruhunun da var olduğu ve yaşandığı. Üstelik bunun özellikle yerel yönetimler ve sivil toplum örgütü tarafından da Pendik'in bu yönünün çok kıymetli bir şey olarak görüldüğü ve buna sahiplenildiğini de ben görüyorum. Ve sahiplenilmesi gerektiğine de inanıyorum. Bu anlamda bu büyük nüfus, böyle koca bir kent üretebileceği problemleri üretmiyor. Biraz bu Anadolu tarafının bunda rolü olduğuna inanıyorum. Bu nüfus çok daha fazla problem üretebilirdi. Bir başka noktada olsaydı, bir başka atmosferde olsaydı, 700 bine yaklaşan bir nüfusun üreteceği problemler üretilmiyor. Buna halk karar veriyor aslında. Halkımız çok problem üretilmesini istemiyor.
Bu Pendik açısından, hepimiz açısından, kamu idarecileri açısından da bir şans. Tabii bu sadece halkla bitmiyor. Bu işin bu anlamda düzgün gitmesinde kamu görevlilerinin rolü var. Güvenlik güçlerimizin payı var. Kamu çalışanlarının rolü var. Mahalli idarelerin, belediyelerimizin çalışmalarının rolü var. Ve bunların uyum içinde çalışmasının rolü var. Yani 2015'i de bu şekilde değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. Çok büyük olumsuzlukların yaşanmadığı bir yıl geride bıraktık. Ben 2016'nın da daha da güzel geçmesini diliyorum. Pendik'te yaşayan herkese gönüllerinden geçen ne varsa, bu gönüllerinden geçen şeyler, bazen istediğimiz şeyler hayırlı olmayabilir. Önce hayırlı olmasını, sonra da gerçekleşmesini temenni ediyorum. Pendik'e bereket diliyoruz. Huzur diliyoruz. Dilemekle kalmayıp sizin aracılığınızla bunu gerçekleştirme noktasında görevli olan tüm kamu görevlilerine de duyarlılık konusunda bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Devletin kapısı herkese açık. Başta şehit aileleri, gazilerimiz ve gazi aileleri olmak üzere Pendik'te yaşayan herkese güler yüzle hizmet vermek gibi bir taahhüdümüz var. Görevimizin bu olduğunu biliyoruz. İşte bu güzel hükümet konağında bu ruha sahip, bu anlayışa sahip memurlarımızla, kamu görevlilerimizle çalışırsak devletle vatandaşın buluşma anlarının çok güzel gerçekleşeceğine de inanıyoruz. Ben kazasız, belasız çok güzel bir yıl diliyorum. Bu anlamda tüm Pendiklilere de sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel dileklerinize biz de candan katılıyoruz, gönülden katılıyoruz ve verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Saygılar sunarız.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Sağ olun.